Şimdi bak, ben kötü bir şey dediğim zaman kendi mikrofon sesimi kesebilirim ama seninkini kesemem.
Kesme abi.
<laughs> Söyle bana avrat. Hatta bak ben söyleyeyim, bak bunu hatırına YouTube'a atacağım bunu da.
Ananı cambazlayın ama ana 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 cambaz cambaz siktir git.
Senin ben bunların hepsini sansürleyeceğim şimdi, seyret. Benim üstüme konuşma, babayın amına.
İki tane vatandaş Kocaeli'nde poligonu patlatmış Alperen.
Buraya inmeyin.
O ne? Oo, kim der? Abi ölmüş olabilir. Oo, taktiksel ver abi. Bunu da ver abi. Kill abi. Kill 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 kelle kill kelle kill kelle kill kelle kill kelle.
Free kill. İkinci free kill.
Bas, başlayalım. Başlayalım. Kapat şunu at. Ver abi şunları. Ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum.
Ben geri zekalıyım, ben geri zekalıyım, ben geri zekalıyım.
İhtiyacım acil fırlar. İhtiyacım acil fırlar.
90! Oo, naklamış.
Sürüyle vurdum.
Ya sen ne yapıyorsun burada? Adam burada. Yukarıda.
Abi adam oradaymış. Vurdum, öldürdüm adamı. Adam gidiyor abi. Adam yolu aldı gidiyor vallahi. Şöyle yapalım.
Harbiden adam yol aldı ya.
Adama sürpriz.
Bro by the way. Allah! Adam yolu aldı. Görüşürüz. Lan oğlum <laughs> adam donanımlıymış ama.
<laughs> Herif bazukayla gidiyor.
Baba elemandan bazuka çıktı ama.
<laughs> Abi poligonu patlatan herifler onlar mıydı? Uuu, bakayım sana.
Kırık. Abi suratına sıçacağım, bir çalma artık.
Kim lan bunlar lan?
Kilim yok. İki tane kilim var. Senin de iki tane kilim var aslında.
Aynı herif.
Lan!
Abi aşağı attım herif.
Bro, lil bro watching you, lil bro watching you, lil bro watching you. Oğlum ölüyordum lan.
Bakayım bakayım.
Ölüyordum ben olmasaydım bak.
Nerede hani oğlum?
Adam kaçtı, yol aldı gitti oğlum.
Basmış gitmiş oğlum.
Eleman <laughs> yol aldı gitti ama. Bakmasam ölüyordun ha.
Oo, piyade var. Piyade var. Allah, yanlışlıkla bastım abi.
Bir şey olmaz. Eyvallah abi.
Piyade var, piyadeyi alabilirim.
Alayım mı?
Almazsam ben alıyorum. Aldım abi.
Bende var.
Adam.
Yemin ediyorum iyiliğim. Lan nasıl 20? Adamın aklı.
Abi bana vurdun ha.
Lan! Bak bak, Lil bro watching you, Lil bro watching you, Lil bro watching you.
O Lil Bro'yu var ya, ben gidiyorum abi ona.
Sen git al onu.
Ha siktir, dürbünlü silah. Dürbünlü silah. Dürbünlü silah. Avuk avuk, dürbünlü avuk, dürbünlü avuk, dürbünlü avuk.
Saravuk mu?
Evet.
Onun avradını. Şş, yol al yol.
Adam öldürdü beni.
Harbiden amına koyayım, şunu al.
Abi pluglaman lazım acil.
Ney, hangisi?
Ağır. Yine doğdu pezevenk.
Vallahi hiç yok.
O zaman kill almamız lazım.
O değildir. O değildir diye düşünüyorum.
Doğdu, geliyor bak, geliyor. Vallahi o geliyor. Neyse ki avgum var. Neyse ki avgum var.
30 vurdum. Aldın onu.
Neyse ki avgum var.
Adam farmlıyorum ha.
160 vurdum ona. Tamam artık farmlamıyoruz. Oha! Mor infer.
Ne olur plak, ne olur plak. Oba.
Vallahi plug, vallahi plug abi.
Plak.
Her şeyi çal zaten. Oros. Ayaklarına ayaklarına vururum. 42 vurdum ona.
Direkt beyaz ölü.
Burada biri var. Yeter daha artık, yeter daha artık, yeter daha artık.
Öldür abi adamı.
Kırdım 120.
Abi öldür abi.
Ulan ölüyorum.
Ölü abi.
Abi ben ölüyorum.
Abi sıçacağım, niye her yer adam ya? Oba ben de öleceğim.
Onu sikeyim. Bu ne oğlum?
Ay! <laughs>
<laughs> Pişko selam vermeye gelmiş ama.
Durduğu yere bak Allah. Helal.
Oo, 8 takım atlıyor. 8 takım atlıyor, ben buradayım.
Yine boş ver. Ben şuradayım.
Buraya atlayan var galiba şu an. Aynen, sen o tarafa, ben bu tarafa.
Bu piyade ben biraz insan öldüm.
Bende de famas var.
18 crack beyaz ölü.
Çok iyisin abi, taşyan.
Abi tabii alacaksın ya. Ölüyorum abi.
Sana bir şey oldu abi. Suratına sıçtılar abi.
Lan çekil abi çekil. Kapıdan çek. Kapıdan çekil.
Ananın af var.
Duruyorsun kapıda. Herifin teki.
Arkamızda herifin teki var.
37 crack. Ölü. Ama altta olay çıktı. Altta olay çıktı.
Altta fight var.
Altta büyük. Altta bir şeyler oldu. Hani fight? Hangi fight'e? Oo.
Abi fight vardı. Yediler fight amına koyayım.
Dur çıkarız şimdi fight. Dur dur dur. Allah korktum Alperen, korktum ya. <laughs> Öldüm bu arada ben. Burada burada herif burada.
Lan! Lan seni kim vurdu lan?
Alta in, alta in, alta in, alta in, alta in, alta in.
Abi inemem.
Veya alta in, benim öldüğüm yere de saklan.
Abi inemem.
10 saniye.
Abi ne alayım ki buradan da ya. Senin inferiti çaldım vallahi, helal et.
Ben milletin üstüne atlayacağım gri areyle.
Şuraya gel, şuraya.
Düşüyorum abi. Aa adam. Atladım abi bunun üstüne. Girişlerdeyim.
Aldım abi ben bunu. Helal abi.
Aldım abi adamı. Abi adam burada, aman dikkat abi.
Eleman nerede ya?
Hop. Ha burada abi. Gel gidelim abi. Hop hop. Hop. Nereye kaçtı bu?
Burada.
Eşeğin sıpası.
Ulan harbiden. Bro escape atmış herif ya direkt.
Nasıl 5 kill var? Suratı nasıl işte bütün mutlu mahallenin ya?
<laughs> Tüm mutlu mahalle bu kadarmış demek ki, yapacak bir şey yok. Kırdım onu.
43 beyaz o.
Kırdım onu. Oğlum aynı anda mı kırdık, ben anlamadım. İniş sağladım. İniş sağladım içeri. İçeri iniş sağladım, birini nakladım. Buraya var ya yerle bir ederim ha. 58.
Abi öldüm. Abi ben öldürdüm. Abi abi.
Lan gene mi?
Abi.
Oğlum aynı adam ölseydim var ya suratına patlatırdım bir tane ha. Şapkasız.
Ya öyle bir şey attın ki.
Ama adamı expose'lamaya çalıştım ben.
Çok be. Herifle yüz yüze geldik.
Ben adamı expose'lamaya çalıştıydım. Başardım da yani biraz.
Başardın da adamla öpüştük yani. Olmuyor.
Senin ağzını
Yine niye bunker var burada?
Oğlum birine 90 vurdum, 100 metre öteden gittik. Adamın kilimi çaldı ya.
Adam öldüm. Bana bakıyorlar.
Has siktir, dalga geçiyorsun. Pin ver, pin ver.
57. Abi benim buradalar işte.
Ağızlarına sıçarım onlar.
Abi yardım et.
Arkadaşıma bakamazlar lan.
Abi öldüm abi.
Arkadaşıma bakamazsınız lan. Arkadaşıma bakamazsınız lan. İkisini de çalacağım.
Abi.
Vallahi ikisini de çaldım amına koyayım.
Abi hele.
Aa adam. Abi sen biz ikimiz niye dağıldık o kadar? Geliyorum Efe. Sıfırlık grab gelemiyorum. Pin lazım, pin lazım. Adamın pini lazım.
Aç arkası.
Gördüm. Şey göremedim. Pini gördüm.
Bir can lan herif.
Pini kaldır. Göremiyorum ben, ağacı kırmaya odağım. Nakladım. <laughs> Birine 90 vurdum rastgele bir insana. Onun loot'u nasıl? Kötüymüş bayağı. Sen nereye? Havaya sıkıyor bak gene ya.
Bilmiyorum abi. Abi herifin teki doğdu.
<laughs> Şizofren amına koyayım. Kelimelerle R attım amına koyayım. Tek shot. Aha adam. Siktir git lan. İkile. İkilemezsen seni yerim ben oğlum. Bizde böyle.
All right.
Öl lan. Üf. Scar ver. Grab ver. Uf, onluk grab'im var artık. Çok güzel. I'm so okay with that. Neredesin? Herhangi bir insan görebiliyor musun? Efe gel.
Allah Allah. Adamın teki. Adamın teki.
Pin ver.
Merdiven altı. Cam cam. Hop. Orada işte.
Kırdım. Nakladım. Bir tane daha çıktı. Helal.
Bunlar ne? Uuu.
6 kill mi var lan? Efe bir tane var, onu da sen iç hadi.
Ok yes. Ok yes, ok yes, ok yes. Benim can. Benim gel. Yani.
Nereden yedim lan ben? Şu insan mı lan? <laughs> Değilmiş Efe, değilmiş. İkisi de mi burada? Şu yukarıda mı ikisi de? Yo, Trump'ta.
Abi beni burada yalnız bırakma.
Yo yo, bırakmayacağım, bakıyorum ya. Birini kırdım, ben ona gider öldürürüm.
Şey açılıyor mu?
Abi one man'sin.
Abi gel. Öldüm.
Abi. Nakım var da. Seni öldürünce can geliyor mu? Gelmiyormuş. Oğlum kimle savaşıyorsun?
Öldü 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 öldü, tamam.
Helal.
Gel abi, bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Bana minilere lazım onun.
Tamam.
Bunu biraz kötü edersin gibi ama.
Son gibi adamsın. Herif bana mamutla bir koydu. Şekil oldu.
Ne var lan?
Dikdörtgen oldu.
O ne?
Çok ego yaptın, gitme herkese.
Abi ben ego yapmıyorum. Ego beni yapıyor.
Bak şurada banka.
270 fight, 270 fight burada. Bunker da var bak görüyorsun. Bunker yanına atmış. Ben o adamı rushlarım, tek o adam.
Treko. Allah aşkına vur.
Abi. Allah bizi kahretsin Efe. Şöyle random bit 26.
Ağzına sıçayım ya.
Normalde var ya manyak tuttururuz ha. Aa! Onu öldür, onu öldür. Garezim var ona benim. Garezim var ona benim. Garezim var ona benim. Perfect.
Öl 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 öl.
<laughs> Vallahi mı lan?
Evet evet evet.
60 ona. Diğerine de 30. Efe biri bizim ağzımıza sıçacak.
Şurada adam.
My name is Eminem and I like to rap.
O siktir yalnız. Abi adam. Abi bir çekil önümden.
Holy shit, ben ona rush'ım. Abi ben ona rush'ım, özür dileyerek gidiyorum.
Git abi. 150 abi.
Oldu, öldürdüm abi.
Tamam abi.
Well play. Mor AR çok güzel. Benim buradan kaçmam lazım, iyi oldu. Şurada acaba birileri var mıdır? İnşallah yoktur. Az siktir varmış. Efe ölüyorum. One benim ölüyorum.
Gitme.
One benim ölüyorum. Helal. Uy baba böyle bir vallahi transaction yok ya. Sarı otom var. Sarı oto var burada. Nerede? Aa son eleman.
Köprü altı oğlum herif.
Son eleman. Köprü altı mı?
Evet.
O ne? Aa adam çilleniyor. Bir saniye lan.
Çinleniyor mu?
Vallahi çil çil takılıyor lan. Baba selamünaleyküm. Vurma oğlum, ayıptır lan. Bir anda pompalı çekip ama ikimize de saplayabilir söyleyeyim yani.
Kazma çek, kazma çek. Arkadaş. Teaming'den bize basacaklar şimdi var ya.
Evet, birazdan ban yiyeceğiz.
İzliyorlar bak, biri beni.
Beni izleyen biri var, beni izleyen biri var, beni izleyen biri var.
Ben daha yeni fark ettim. Beni izleyen biri varmış.